Merhaba arkadaşlar, Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Ee, bu güzel fincanımda bugün sevgili Oğlak burçları için. Evet Oğlaklar, e, çok güzel haberlerle karşınızdayım. Müjdeli haberleriniz de var. Öyle hissediyorum. Çünkü bu ay e, Oğlak burçlarının ayı. E, bu ay sizin için çok güzel geçecek. E, ben ona inanıyorum arkadaşlar. E, hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olabilirsiniz arkadaşlar. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Evet arkadaşlar, çok fazla bekletmeden de başlamak istiyorum. Sevgili Oğlak burçları. Bu fincanımızın içi. Evet canlarım. Şuradan başlayalım. Bakın, e, bu siz olmalısınız. Siz bir atın üstüne binmişsiniz. E, böyle var ya, elleriniz havada böyle şükür vaziyette duruyorsunuz arkadaşlar. Bir muradınız gerçekleşiyor Allah'ın izniyle. E, ve siz o kadar şükrediyorsunuz ki böyle var ya, bu şükrünüzü, bu sevincinizi nasıl paylaşacağınızı bilmeyeceksiniz. Böyle var ya, yerinize duramayacaksınız. Hop oturup hop kalkacaksınız sevgili Oğlak burçları. Bir devlet dairesi var. Resmi bayraklı bir yer. Hatta iki yer çıkmış. Siz bu iki yerden bir haber bekliyorsunuz. Birinci haberiniz e, hukuksal, yani mahkeme sürecinde. İkinci haberiniz de ya bir krediye başvurdunuz e, veyahut da e, nasıl desem bir iş sonucu beklediğiniz bir kağıt mı ne, her neyse ikisi de elinize gelecek. Yani üç ya da e, üç gün de olabilir, üç hafta da olabilir. Ben üç hafta olacağını zannetmiyorum. Muhtemelen üç gün içinde siz bu güzel haberleri ikisini peş peşe alacaksınız ve siz bu resmi yerlere gideceksiniz sevgili Oğlak burçları. Ee, şu an boşta olan arkadaşlarıma sesleniyorum. Bu ay sizin ayınız olacak. Mükemmel bir ay olacak. Ve siz e, öyle bir sevineceksiniz ki, öyle mutlu olacaksınız ki e, bu ayda gerçekten kendinizi var ya e, böyle büyük bir değişime sokacaksınız. Örneğin saçınızı değiştireceksiniz, giyim kıyafetinizi değiştireceksiniz, her şeyinizi değiştireceksiniz. Çünkü sizin için mükemmel bir ay ve değişim bir ay olarak e, belirlenmiş. Yani Kasım ayı sizin için muhteşem bir ay olacak sevgili Oğlak burçları. Sürpriz bir gebelik haberi alabilirsiniz. Bunun yanında da iki rakamı çok net çıkmış. iki saat de olabilir, iki gün de olabilir, iki hafta da olabilir. Yani iki rakamı çok net çıkmış veyahut da nasıl desem aralığın ikisinde de olabilir arkadaşlar. Yani Kasım ayında başvurduysanız Aralık'ta size bu haber gelecek arkadaşlar. Yani bu sürpriz bir gebelik. Aslında siz bile gebe olduğunuzu bilmiyorsunuz. Sevgili Oğlak burçları, böyle sürpriz bir gebelikle karşılaşabilirsiniz ve çok da seviniyorsunuz. İçinizde sıkıntınız birikmiş. Sıkıntınızın yarısını dökmüşsünüz, yarısı kalmış. Ee, bu sıkıntılarınız da maddi olarak, yani bu ayda elinize böyle ufak tefek paralar geçecek ve siz bu paraları çok güzel değerlendireceksiniz.
Geçmişten gelen bir sıkıntınız var, yok değil. Bu da yolla alakalı. Ya bir yola gitmek istediniz veyahut da yoldan bir haber beklediniz. Bu haber hala size ulaşmadı. Biraz sıkıntı yaptınız, biraz sorun yaptınız ama e, merak etmeyin. Allah'ın izniyle bu yollarınız açık ve siz tekrardan bu yola gideceksiniz. Güzel bir balığınız var. Yalnız bu balığın kafası kesilmiş. Yani e, bir yere bir para mı verdiniz veyahut da birine para mı kaptırdınız bilmiyorum ama bu para ilerleyen dönemlerde size gelecek. Yalnız parça parça bir şekilde gelecek. Burada iki kız arkadaşın tartışmalarını görüyorum. Siz buna şahit olabilirsiniz. Arada kalabilirsiniz. Birisi sizden yardım isteyebilir ve siz ikisine birden sırtını döneceksiniz. Çünkü bu iki insana daha önceden güvenmişsiniz. Sırlarınızı dökmüşsünüz. Yani bu insanlar, bu insanların ağzı biraz gevşek olduğu için sizin sırlarınızı başka tarafa yansıtmış olabilir. Çevreniz çok güzel. Ee, şu an yeni yeniliklere hazırsınız. Yeni bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın E harfi, H harfi, bir de C harfi. Bu harflerle bağlantılı yollarınız çıkmış arkadaşlar. Ya sizler gideceksiniz ya onlar gelecek. Çok temiz bir hane var arkadaşlar. Ee, bu hanenin içinde ufak tefek pürüzler olsa da yerini bu dönemde güzelliğe bırakacak arkadaşlar. Yani e, elinize böyle ufak tefek paralar gelecek arkadaşlar. Belki e, meblağı büyük olmayabilir ama sizi o kadar çok mutlu edecek ki siz bile şaşıracaksınız sevgili Oğlak burçları. Onun haricinde e, iki ya da üç kişilik bir toplantı yapacaksınız. Bu herhalde iş yeriyle alakalı. Daha önceden bir iş yerine bir, bir başvuruda bulunduysanız ve buna olumsuz bir cevap aldıysanız bu dönemde bu teklifler size tekrardan sunulacak ve siz e, gidip gitmeme konusunda kararsız kalacaksınız. Bence bir değerlendirin derim ben sevgili Oğlak burçları. Güzel, çok güzel, muhteşem böyle bombeli bombeli bir kuşunuz çıkmış. Bu kuş size doğru geliyor. Artık kimden ne haber bekliyorsunuz bilmiyorum ama bu haber er ya da geç size gelecek arkadaşlarım. Gelecek ve sizi öyle bir mutlu edecek ki siz bile şaşırıp kalacaksınız sevgili Oğlak burçları. Çok güzel de bir yüzük çıkmış. Ee, sürpriz bir teklif mi bekliyorsunuz ya da gönlünüzdeki, aklınızdaki kişiden mi bekliyorsunuz bilmiyorum ama bu teklif er ya da geç gelip sizi bulacak sevgili Oğlak burçları. Bu da benim tabağımın içi arkadaşlar. Şimdi bakın, Ee, iki tane böyle dağ gibi birikmiş sıkıntı. Yalnız bu sıkıntıları siz geride bırakmaya çalıştıkça bu sıkıntılar sizinle beraber geliyor. Kestirip atacaksınız. Biraz daha mücadele etmeniz gerekiyor. Hırsınız, e, inadınız, kendinize olan özgüveniniz ön plana çıkarak bu sıkıntıları geride bırakacaksınız. Bir tık daha üzülebilirsiniz ama yerini sevinçli ve mutlu günlere bırakacak. Evli çiftlerde ufak tefek sorunlar var. Bu sorunlar çok büyütülecek sorunlar değil. Maalesef ama siz kendi kafanızda kuruntu yapıyorsunuz. Biraz büyütüyorsunuz. Bence bu kadar sıkıntı yapmayın arkadaşlarım. Biraz sakin olun, biraz pozitif olun, böyle e, enerjik olun. Yani enerjinizi başkasına değil de kendinize harcayın. Siz hep enerjinizi başkasına harcıyorsunuz. Yani onu bunu düşünmeyi bırakın. Biraz kendinizi düşünün. Kendi kişiliğinizi düşünün. Kariyerinizi düşünün. Anlatabiliyor muyum? Yani siz başkalarını düşündükçe sıkıntılar da sizle beraber gelecek sevgili Oğlak burçları. Dediğim gibi güzel bir yolunuz var. Ee, siz bu yola gideceksiniz. İş anlamında gitmeyi düşünüyorsunuz galiba. Biraz ertelemişsiniz. Galiba biraz daha erteleyebilirsiniz. Çünkü bu yol uzak bir yol. Artık ne içinse bilmiyorum ama bence iş için diye ben tahmin ediyorum. İnşallah da öyledir. Kendi burcunuzun dışında başka bir burçla bir ilişkiye girebilirsiniz. Güzel bir birliktelik çıkmış. İki kişi böyle karşılıklı bir masaya oturup sohbet ediyorsunuz. Aslında siz bu insanı e, bekliyorsunuz, istiyorsunuz. O da sizi seviyor, bekliyor, istiyor. Yalnız bir fikir ayrılığına girmişsiniz. E, hem fikir olduğunuz zaman bir masaya oturacaksınız. Böyle güzel bir konuşma yapacaksınız ve o, o insan size içini dökecek, içini açacak. Siz de aynı ona olan hislerinizi dökeceksiniz. Ve bu hisler bir, birleşince ne olacak? Araya çok güzel bir aşk doğacak. Gerçekten çok güzel bir aşk doğacak. Aslında bu insanı çok tanıyorsunuz. Yani çok da samimisiniz bu insanla. Tabii ki izleyenim cinsiyetine göre değişir. Siz onu istiyorsunuz. O da sizi istiyor. Böyle bir fikir ayrılığına girmişsiniz. Fikirleriniz hem fikir olduğu zaman siz bu birlikteliği yaşayacaksınız sevgili Oğlak burçları. İnşallah da her şey gönlünüzce olur diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın, Allah'a emanet olun.